Ertuğrul'un sancağında uyandım. Şehitlerin kanlarına boyandım. Nice, nice düşman kalasına dayandım. Sana selam ey şanlı Türk sancağı. İşte yiğit Türk kadınları.
Türkiye'mizde ve dünyada bir ilk olan, tamamı kızlarımızdan oluşan bir kılıç kalkan ekibimiz var. on altı kişilik mevcudumuzla Türkiye'de ve dünyada ilk kılıç kalkan oyunu, aynı zamanda da Tomris Hatun'un savaştan sonra savaşçı kadınlarıyla oynadığı bir savaş oyununu yapan ilk ve tek kulübüz. Kızlarımız aynı zamanda da Türkiye'de milli ve e, belgeli lisanslı sporcu hepsi. Türkiye derecelerimiz var okçulukta. Aynı zamanda da yurt dışında Bulgaristan Varna'da yapılan on beş ülkenin katıldığı uluslararası geleneksel okçuluk turnuvasında da üç yıldır üst üste Avrupa birinciliğimiz mevcut. Kızlarımızın okçuluk yapıyor olmaları, okçulukla ilgileniyor olmaları bu kılıç kalkan oyununun Oynayabilen Türkiye'de tek takım olmasının e, sebeplerinden birisi kökeninde okçuluk olması. Çünkü okçuluk yaparken kolları ve bedeni bu konuya talim ve alışkan oldukları için kılıç kalkanlar da yaklaşık on beş dakikayı bulan tam oyunumuzda rahatlıkla oynayabiliyorlar. Okçuluğun vermiş olduğu altyapıyla Türkiye'de kılıç kalkanda tek bayanlar olarak sahnelerde, sahalarda, Türkiye'de ve yurt dışında e, Türkiye'mizi tanıtmakla alakalı faaliyetlerde bulunuyoruz.
Biz bir, yaklaşık bir buçuk yıldır kılıç kalkan oynuyoruz. Türkiye'de ilk ve tek e, kadın kılıç kalkan ekibiyiz. Ve bu kılıç kalkanı yapıyor olmaktan büyük gurur duyuyorum. Çünkü sadece erkeklerin oynadığı bir oyunu bir kadın ekip olarak e, çok küçük yaşta e, başlayan kişiler olarak ilerletmek bizi çok mutluluk veriyor. O yüzden bununla gurur duyuyorum.